Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ya bugün çok konu var aslında ama zaten pazartesi günü bir, bir daha bir yayın çekeceğimiz için çok hızlı bir şekilde aklımdakileri aktaracağım. En son yayından beri işte F E D toplantısı geçti. E, Fed'in para politikası raporu e, geçti. Powell'ın e, konuşması vardı. E, e tabii jeopolitik birçok e, olay oldu. E, günün sonunda da biz e, risk iştahı pozitif bir modda ticaret anlaşmaları döneminden büyük bir ticaret anlaşması veya anlaşmaları olasılıklarının arttığı bir yapıda geçiyoruz. Şimdi bunu kısaca bir aktaracağım genel olarak. Daha sonra da gelecek hafta pazartesi günü yayınlarımıza zaten standart bir şekilde devam edeceğiz. Şimdi ilk başta F E D toplantısı, yani herhangi bir faizde değişiklikler, değişiklikte bulunulmadı. Burada hani karar metnine gidip tek sayfalık karar metnine gidip e, baktığımızda e, yani şöyle e, karşılaştırma olarak gidip baktığımız zaman şu ikinci paragrafta aslında Mayıs ayı toplantısından sonra ticaret anlaşmaları dönemine girilmesinin bir pozitif etkisi sinyal olarak verilmiş. Yani daha bir önceki tutanağa göre biraz daha pozitif bir tutanağa diyorum. Bir önceki tek sayfalık karar metnine göre daha pozitif bir e, metin vardı. Ama yani e, gidip yani şuradan da açıp e, gösterelim. E, işte burada evet, S E P e, June five diye yazdığımızda şuradan ekonomik beklentilerine dönüp baktığımız zaman e, burada tabii büyüme tarafında iki bin yirmi beşte çok sert bir aşağı revizyon, bir nokta dörtlük bir, e, bir nokta yediden bir nokta dörde revizyon. İşsizlik oranında dört nokta dörtten dört nokta beşe revizyon. E, enflasyon tarafında manşette iki nokta yediden üçe, çekirdekte iki nokta sekizden üç nokta bire revizyon var. Bu revizyonlara rağmen ama hala iki faiz indirimi beklentisi de korunuyor. Ya tabii şimdi bu biraz kafa karıştırıcı bir şey. Niye? Tutanakta işte tek sayfalık karar metninde, pardon, tek sayfalık karar metninde biraz daha pozitif bir ara var ama hava var ama ekonomik projeksiyonlar çok daha sert bozulmuş. E, ama bu ekonomik projeksiyonlara bağlı olarak düşünülen faiz indirimi sayısında bir değişiklik yok. E, gidip işte bir de basın toplantısına baktığınızda Powell'ın en çok kullandığı kelime belirsizlik. Yani belirsizlikler de belirsizlikler deyip duruyor. Şimdi bu yapıda hala Gidip e, işte faiz indirimi olasılıklarına baktığımızda ilk iki bin yirmi beşin ilk indiriminin Eylül ayında olması planlanıyor. Temmuz ortasında kadar alacağımız, işte ilk, ilk haftasında alacağımız tarım dışı istihdam verisinde çok ciddi bir bozulma görmezsek veya e, işte Temmuz'un ikinci haftasında alacağımız TÜFE verisinde çok ciddi bir olumlu yönde işte bir gerileme görmezsek, E, o zaman yani Temmuz ayında bir faiz indirimi yapmak kısa çok gerçekçi olmaz. Ama hala bir üç indirim olasılığı da var. Yani bu Eylül, e, işte Ekim sonu ama Kasım diyelim, yani Ekim'in sonunda gelecek. Hani Ekim sonu, Eylül, Ekim ve Aralık şeklinde. E, yılın e, son çeyreğine daha çok e, denk gelen e, benim iyi huylu diyeceğim, yani bir resesyon kaynaklı değil ama e, dezenflasyonun devam etmesi, e, işte makroekonomik verilerde hard datalar tarafına baktığımız zaman soft datalardaki korkuların çok fazla görülmemesi noktasında bir faiz indirimleri, işte politika faizini nötr orana doğru çekme noktası. Bu yapı hala geçerli. Ama tabii bu hafta aldığımız e, işte e, büyüme verisinde kişisel tüketim tarafında çok sert bir aşağı revizyon oldu. sıfır nokta beşe indirdiler. Bu biraz beni rahatsız etti, etmedi değil. E, ama hem tüketim hem yatırımlara beraber baktığım zaman o iki buçuktan bir nokta dokuza revize edilmiş. Hala bir nokta dokuz kötü bir rakam değil. E, Powell'da, Fed tarafı da buna, bu detaya daha çok bakıyor. Ne demek istiyorum? Şuradan beraber, e, hızlıca, e, açalım. E, işte ne diyelim ki U S G D P Official Release diyelim. İşte Gross Domestic Product'ı Bureau of Economic Analysis'tan açtığımız zaman Current Release'e baktığımızda şurada Consumer Spending'de aşağı doğru gidişat söz konusu. Real Final Sales to Private Domestic Purchases, işte Consumer Spending'de e, işte, e, Gross Private Fixed Investment'ın toplamı bir nokta dokuz. Bu iki buçuktan aşağı revize edildi ama bir nokta dokuz hala böyle aşırı derecede bir ciddi bir problem değil. Fed'in gözünde en azından. Dolayısıyla e, Trump yönetiminin hala bir şansı var bu işi kotarabilmek adına. E, şu gördüğünüz e, ekonomik e, beklentilerdeki kötü tablo Fed bünyesindeki ekonomistlerin ağırlıklı olarak etkisinde girilmiş bir nokta. İşte Mayıs ayında zaten o ekonomistlerin mevcut durumun iyi, geleceğin kötü olabileceğine dair sinyallerini almıştık. Fed üyeleri de onların bazı çerçevesinde, e, işte ekonomik beklentilerini girmişler. Ama eğer ticaret anlaşmalarının döneminden iyi bir şekilde çıkış yaparsak, e, burada çok böyle korkulan bir yapıda olmayabiliriz.
Şimdi bunu dedikten sonra hemen bu ticaret anlaşmaları döneminden iyi bir şekilde çıkmayla ilgili e, tabii bugün çok güzel haber akışları vardı. E, bütün her şey çözülmüş değil. Onu baştan söyleyeyim. Hatta bu olay e, Temmuz ayında değil, belki Ağustos ayında değil, belki Eylül ayına da sarkabilir. E, hatta Hazine Bakanı Eylül ayını biraz daha işaret etmeye başladı. Ama büyük bir problemden ziyade olumluya gidişatla ilgili güzel sinyaller geliyor. Bu olumlu, hoş bir şey. Ee, işte A B D-Çin ticaret anlaşması ile ilgili pozitif haber akışı. Çin'in e, işte gidip e, rare earths, e, işte nadir e, dünya elementleri kısmında A B D'ye e, ihracat yapacağı ile ilgili konfirmasyon vermesi. E, Scott Bessent'ın işte e, trade anlaşmaları, ticaret anlaşmaları Eylül'e doğru kayabilir ama çok fazla sırada ticaret anlaşması var, işte on, on hatta yirmi adet vesaire, daha olumlu yönde bir görüş belirtmesi. Şimdi bu e, tabii yılın ikinci yarısı ile ilgili aslında riskli varlıklar adına pozitif bir görüntü çiziyor. Yani F E D tarafında iyi huylu faiz indirimlerini destekleyebilecek bir yapıdayız. Riskler, e, makroekonomik tarafta riskler var. Hani e, G D P verisinden bahsettim. E, bir de üstüne üstlük bugün açıklanan P C E verisinde, yani şu, enflasyon tarafını sadece düşünmeyin, kişisel gelirler ve harcamalar tarafında da eksi rakamlar aldık. Bu beni rahatsız etti. Çünkü gerçek bir resesyon, e, kişisel gelirlerde çöküş, işsizlik oranında yükseliş de olur. Mesela iki bin yirmi ikideki e, A B D'deki e, eksi rakamlar G D P'de, işte nasıl e, birinci çeyrekte de bu sene eksi bir rakam gördük. E, çok böyle ta, yani gerçek, gerçekten ekonomistler açısından böyle inanılmaz ciddi derecede çok kötü bir durum değildi. Çünkü gerçek bir resesyon yoktu orada. İşte herkesin o rolling recession dediği nokta, yani sektörel bazlı bazı durumlar vardı ama gerçek bütün ekonomiyi e, etkileyecek resesyon, kişisel gelirlerin çökmesi, işsizlik oranının yükselmesi ve tüketimin tam anlamıyla sekteye uğramasıyla gerçekleşir. Şu an için böyle bir şeyden bahsetmek o kadar kolay değil. Ee, yani bunu e, tamamen destekleyen ekonomik veriler e, yok. Makroekonomik verilerde hard datalar e, görece iyi gitmeye devam ediyor. Powell konuşmasında da bunu defalarca belirtiyor. Soft datalarda problem var. Daha anket bazlı e, veri, e, verilerde. Ama e, işte bu ticaret anlaşmaları vesaire eğer e, algıyı ve pozitif havayı biraz daha toparlayabilirse o tarafında düzelme olasılığı var. Yani bu olasılık olduğu için dönüp hemen bir kıyamet senaryosu çizmeye de gerek yok. Şimdi Yılın ikinci yarısıyla ilgili bence hisse senedi pozitif gidişat devam ediyor. Bunun e, bir etkisi işte F E D tarafı, e, daha demin bahsettiğim bir etkisi ticaret anlaşmaları tarafı, e, diğer bir e, etkisi e, yapay zeka teması. Nvidia tarafına e, gidip bakacak olursak e, rekor kapanış iki tane üst üste yaptık. Yani şurada rekor kapanış, burada e, burada rekor bir kapanış gerçekleştirdik. E, yani e, Ocak ayında şurada DeepSeek süreci, daha sonra işte Şubat ortasından başlayan düzeltme, tarife riskleriyle beraber işte e, iki Nisan dokuz Nisan arasında panik dönemi vesaire, satış yasakları, Çin etkileri, Trump'ın açıklamaları, yani nasıl bir haber akışı vardı genel olarak hatırlıyorsunuzdur. Ama biz yani finansallarını inceledik, telekonferansını dinledik, yapay zeka tarafındaki talep noktasını birçok farklı şirketten anlamaya çalıştık ve burada tekrardan rekora gidilebileceğini de dilimiz döndüğünce belirtmeye çalıştık. Ee, tabii ki her görüşümüzde haklı değilim. Yani o öyle bir şeyim yok. Ee, ama bu gerçekten e, iyi çalıştığımız ve e, şu V hareketini iyi yakalayabildiğimiz bir nokta oldu. Ee, burada hani şu anda yüz elli beş dolarlardayız. Ben bir şey belirtmeyeceğim. Tek belirteceğim şey tarihin ilk dört trilyon dolarlık şirketi olma ünvanını bence alacak. Ee, onunla ilgili işte Microsoft'la kapışıyor şu anda. Ama son bilançosundan sonra nedir? Yani kurumların e, hedef fiyatlarına baktığımızda yüz yetmiş, yüz seksen, iki yüz elli, yüz yetmiş, iki yüz, yüz yetmiş beş, yüz, bayağı bir pozitif hava var. Ee, şuradan hemen piyasa değerlerini e, şey yapmak için largest market cap dediğimizde onu göstereyim size. Şimdi Nvidia'nın üç nokta yetmiş sekiz trilyon dolarlık bir piyasa değeri var. Microsoft'un da üç nokta altmış dokuz, hani üç nokta yedi diyelim. Nvidia ya tarihteki ilk dört trilyon dolarlık şirket olabilir. Şimdi bu şu açıdan önemli. Geçmişte bir, iki, üç hep Apple oldu. Yani bunun da işte teknolojik döngülerde de bu net olarak görüldü. İşte mobile geçiş, iPhone anı vesaire e, ya da işte e, genel olarak Apple ekosisteminin e, hayatımıza getirdikleri e, hem büyüme hem e, değer şirketi olabilmesini bir arada barındırarak e, Warren Buffett'ın Berkshire Hathaway'i kendi e, büyük bir e, sermayeleri yapabil, ortağı yapabilmesi, e, işte e, shareholder'ı yapabilmesi, e, temettü art, artışları, e, hisse geri alımları vesaire. Ya gerçekten bir, iki, üç Apple'ın hak ettiği ünvanları oldu. Ama yeni dönemde eğer bu derecede büyük bir yapay zeka teması varsa bunun altyapısını sağlayan Nvidia ve bunun en önemli oyuncusuna ciddi oranda yatırım yapan, OpenAI'ye yatırım yapan Microsoft'un o dört trilyon dolarda nasıl kapıştığını görüyorsunuz. Yani bu bence önemli. Dolayısıyla hani e, gidip e, işte Nasdaq yüz nasıl e, rekora gitti diye e, düşünmektense yapay zeka temasının birinci çeyrek finansalları sonrası aslında dolu dolu geldiğinin bir göstergesi olarak yeni rekora gittiğini anlayabilmek ve bunu belirtebilmek bence çok daha doğru bir yaklaşım olur. E, tabii ki makroekonomik riskler, tabii ki jeopolitik riskler, yani şurada görüyorsunuz yani iki Nisan sonrası bir panik satışı yaşandı yani. Yaşanmadı değil yani. Buralara geldiği zaman tabii ki ayı piyasasını çok konuşanlar oldu vesaire. E, ama birinci çeyrek finansallarında çıkılan sonuç belliydi. E, en azından temel değişkenler olarak baktığımızda ve rekora gelmiş olduk. S and P beş yüzde de bugün yani muhtemelen bir rekor kapanış yaparız e, diye düşünüyorum. Yani çok yaklaştık. İşte dün e, şu e, şeydeydi, kapanışı yaptı üç bin yüz kırk bir seviyesinde. Yani şuradaki işte şöyle şey yapalım. Close'u üç bin yüz kırk dedim, kusura bakmayın artık yorgunluktan altı bin yüz kırk dört seviyesinin üzerinde e, bir e, kapanış yaparız ve e, işte rekor bir e, kapanış gelmiş olur. E, o tarafta da A B D tarafında da pozitif bir görünüm oluşmuş olur. Tabii yılın ikinci yarısı e, bence şu açıdan da önemli olacak. Hani onu diyeyim ve e, sonlandırayım e, şeyi şuradan e, gidip ayın yirmi beşi itibariyle çoklu varlık getirilerine baktığımızda dolar bazında D A X'ın, Latin Amerika'nın, Çin'in getirileri yani S and P beş yüzün çok üzerinde, özellikle D A X'ın. Yani bu makasın biraz e, S and P beş yüzde yine e, kapanması gerekiyor. E, hani orada biraz daha o yapay zeka temasının etkilerini daha çok görebiliriz. Trump yönetimi ticaret anlaşmalarında daha heyecanlı olursa jeopolitik tarafının hani on üç Haziran durumunun bence benim gözümdeki tek şeyi şudur. E, e, onun uzmanları zaten konuşurlar hani e, jeopolitik çerçevede ama piyasa fiyatlamaları açısından. E, ticaret anlaşmaları ve jeopolitik riskleri risk on risk off'ta beraber okumaya bir darbe getirdi bu asgari operasyon. Bunu da bunun da bize olan etkisi şudur. Altın fiyatlarında tabii risk iştahı toparlanınca altın fiyatlarında otomatikman kar satışı e, yaşanıyor. E, bu kar satışına ama bir noktada dipten alım gelecek. on üç Haziran sonrası o dibin seviyesi yükselmiştir. Yani işte bugünkü e, düşüş görüyorsunuz üç bin iki yüz altmış beş, e, yani üç bin yüz altmış beş seviyesinde yüz günlüğü var. Bence orayı test edeceğiz. Hani elli günlük Mayıs ayı başında iyi çalışmıştı ama bu sefer o olmayacak. yüz günlüğe geri çekeceğiz. Hani şu üç bin üç bin yüz arasına doğru geldiğinde de e, bence iyi bir e, dipten alım fırsatı yaratacak. Hani iki dokuz yüz, hani iki yüz günlüğün aşağısına test edip çıkar mı e, noktası, o dip noktası bence biraz daha yukarı doğru shift etti e, bu on üç Haziran durumu sonrası. E, ama ge-, genel olarak yapı budur. E, dolar endeksi tabii en kötü noktada, ya çok bana da soru geliyor yani Euro dolarda da bir miktar aşağı yönlü hareket bekliyorum. Neden, neden, neden diye. Nedeni şu. A B D varlıklarından Trump'ın ilk yüz günlük, e, işte çılgınlığı sonrası çok ciddi bir çıkış oldu. Ama şimdi hisse piyasasına geri geri giriş oluyor. Tahvil piyasasına geri giriş oluyor. Dolara da bir miktar geri giriş olacak. Yani bu normalleşme süreciyle alakalı bir şey. İki yıllık getiri farklarının biraz daha çalışmasıyla ilgili alakalı bir şey. Ha ondan sonra yani Euro dolarda ilk bir aşağı yönlü bir hareket görüp evet işte finansal analizlerde eski yöntemler biraz daha norm, daha çalışabiliyor, daha normalleşti durum noktası ortaya çıktıktan sonra işte o zaman Avrupa'daki paketin işte büyümede yapısal olarak daha bir, iyi bir noktaya gidebilmenin etkileri vesaire hard datalar geldikçe daha çok görülebilir. Bir miktar normalleşme etkisiyle geleceğini düşünüyorum. İşte burada şeyleri de belirtmeye çalışmıştım. sekiz Mayıs sonrası ticaret anlaşmaları dönemi en son bu noktadaydık. on üç Haziran'ı koymadım, iyi ki koymamışım. Ee, büyük bir ticaret anlaşması veya anlaşmaları dönemine doğru Trump yönetimi bizi e, sürüklüyor. F E D'den gelen en son ekonomik veriler bu durum olmazsa işlerin çok iyi olmayacağını bize gösteriyor. Dolayısıyla Trump yönetiminde Cumhuriyetçi Parti ajandasında kalıp e, Daha heyecanlı bir şekilde ticaret anlaşmalarına bakmaları gerekiyor diye söyleyeyim. Nvidia rekorda, Nasdaq yüz endeksi rekorda, bugün de muhtemelen S and P beş yüz rekorda haftayı sonlandıracak diyeyim.